Bak bak bak, kilide bak bak. Ah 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 ah. Ne güzel duruyorsun be. Dön oğlum, dön oğlum. Bak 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 bak. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere çok sevdiğimiz bir atmosferden, ortamdan sesleniyorum. Yeni nesil Honda Civic Type R'ın lansmanındayız. Zaten bu otomobili yakından takip edenler bilirler. Tüm nesilleriyle bir araya getirdiğimiz, önceki neslin özelinde tabii konuşuyorum, bu nesil yoktu o zamanlar. Tüm nesilleriyle bir araya getirdiğimiz Körfez pistinde muazzam bir video yapmıştık. O videoyu hepinizi bekliyorum. Bu video içerisinde onun bağlantısını da bırakacağım. Çok özel bir videoydu o yaptığımız. Şimdi bugün bu lansman kapsamında kendisiyle ilk tanışmayı gerçekleştireceğiz. Biraz zaman kısıtlı, hızlıca bir dış tasarımı konuşalım. Sonra İstanbulpark bizi bekler. Hadi gelin bakalım. Hazır dışarıdayken dediğim gibi bir tasarıma bakalım. Biraz daha olgun bir karakter bence gelmiş yeni nesil Type R arkadaşlar. Ön yüzünden özellikle bu dikkat çekiyor. Ama standart versiyondan daha farklı olan tampon da tabii ki buradaki en önemli dikkat çeken detaylardan. Bunun bir Type R olduğunu farklı izlerle görüyorsunuz. Şöyle kaput üzerinde bir hava e, giriş ve çıkışı var. Yani bu süs olsun diye takılmış bir şey değil. Eskisinde şu yanlarda daha fazla dikkat çeken mesela hava giriş çıkışları vardı. Buradaki hava giriş ve çıkışları biraz daha gizlenmiş. Bir tane şurada var. Bir tane de şurada bir hava çıkışı var. Jantlarımız çok iyi duruyor. Michelin'lerle sarılmış durumda. Pilot Sport dört S'ler bu arada takılmış. Fabrikadan böyle geliyor sanırım. on dokuz inç çapında. Kaliperler, diskler yıkılıyor vallahi, çok iyi duruyor. Ee, bir dönem hava kanalcık diye geçmişlerdi önceki nesilde ama burada gördüğüm kadarıyla öyle bir şey kullanmamışlar. Şöyle arkaya doğru geldiğimizde dediğim gibi burada şu hava çıkışı dikkat çekiyor. Profilden standart bildiğimiz bir Civic gibi. Eskisine göre hani profilden bir tık daha böyle sleeper durmuş ama o sleeperlığı bozan çok güzel ve çok özel bir detay bence. Şu çok iyi duran kanat daha da bir incelmiş sanki. Bakın şu kıvrımları, buradaki bağlantı noktaları falan acayip iyi. Dokunması bile insana keyif veriyor ya. Hot Hatch Ligi'nin bence en özel otomobillerinden birisi kendisi. üç egzoz çıkışı yine burada da yer almakta. Bu arada arkadaki difüzörler de aerodinamiğe büyük bir katkı sağlıyor. Hem bu difüzörler arkadaşlar hem de bu kanat süs olsun diye değil tabii ki. Arka tarafın yere basma direncini arttırıyor. Bu sayede özellikle yüksek hızlarda daha stabil bir Type R bizlerle oluyor. Şimdi bir de şöyle bir rengimiz var bu arada. Eski nesildeki meşhur mavi renk de burada bize önce araçlık yapacak. üç araç halinde çıkacağız. Bu renk de güzel ama bilmiyorum, Type R'da ben oldum olası kırmızıyı seviyorum. Şimdi hızlıca bir de içine bakalım. Koltuklarımız vallahi muazzam duruyor. Bel desteği, omuz desteği çok iyi. Bir oturayım. Manuel bolca alkantara serpiştirilmiş bu arada içeriye. Şu vites topuzunun etrafı da alkantara. Çok iyi duruyor. Şöyle bir arkadaşı görelim.
Piste birazdan çıkacağız zaten. İçerisi aslında yani çok çok farklı değil standart versiyondan. Şurada bir logo var konsolda. Direksiyondaki şu alkantara kaplama dikkat çekiyor. Onun haricinde tabii vitesimiz de bu modele özgü. Çok güzel. Ama yollar bir tık daha kısaymış gibi geldi bana. Kablosuz telefon şarjı gibi böyle konfor elementleri de yer almakta. İki farklı U S B girişi var. Sürüş modunu buradan yönetiyorsunuz. Bardaklıklarımız ve yine alkantara kaplı olan bir kolçağımız var. Çok ama çok iyi duruyor bence ya. Acayip beğendim. Ee, arka hacim falan da bu arada hani bir hatchback standartlar için bence gayet güzel. Hemen bir hızlıca onu da göstereyim. Bu arada modlar arası değişimlerde şu göstergelerin temaları da değişiyor. Bakın R moduna geçtiğimde beni böyle bir tema karşılıyor. Bu da hiç fena görünmüyor. Zaten şimdi sürüşte bol bol bu R modun tadını çıkaracağız. Ama lansman olduğu için yani çok detaylı böyle acayip limitlerde gidemiyoruz. Etkinlik kapsamında hani bir konvoy halinde gitmemiz gerekiyor. İlerleyen dönemlerde daha detaylı testi de gelecek arkadaşlar. Hazır buradayken bir arka hacmi göstereyim size. Arka hacim de bu şekilde. Yani bir hot hatch standartlar için arka hacim beni şaşırttı. Ki koltuk bana ayarlıyken burada böyle bir hacim olması bence çok iyi. Yani gündelik kullanıma da uygun aslında baktığınız zaman manuel şanzıman olmasına rağmen artık konfor anlamında eli biraz daha güçlendirildiği için gündelik kullanımda da hiç fena olmaz. Baş mesafesi, diz mesafesi beklediğimden daha iyi. Tabi bu spor koltuklardan dolayı buradaki görüş de bir tık kısıtlı. Şimdi hızlıca bagajı göstereyim ve ufaktan piste doğru çıkalım. Evet arkadaşlar, Type R'la yola çıkıyoruz. Bu nokta sizlerden ricam, içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa videoları beğenip kanala abone olmanız bizler açısından acayip önemli. Bu anlamda desteğinizi bekliyorum lütfen. Bir beğeni alalım, bir abonelik alalım kanala. Hadi bakalım başlıyoruz. Kısa da olsa bir teste çıkacağız. üç tur kadar atabileceğiz. Basından arkadaşlarımız olduğu için yoğun bir gün, yoğun bir trafik var. Ben de mümkün mertebe hızlıca hemen mevzuyu bitireceğim. Direkt R moduna başladım. Konfor modu da var, sport modu var, bir de individual modu var. Yani kişiselleştirebiliyorsunuz aslında sürüşünüzü istediğiniz gibi. Ama şu anda pist olduğumuz için tahmin edersiniz ki R modunu aldım. Süspansiyonlar adaptif. R modunda daha böyle sert ve sıkı oluyor otomobil. Piste hazırlıklı oluyor.
Elektronikleri falan da kapatabiliyorsunuz ama etkinlik kapsamında olduğumuzdan tahmin edersiniz ki bu mümkün değildi. Vitesler muazzam, geçişler falan bayağı kısa yol. Oo, iyiymiş, severiz hocam. Ya işte şimdi daha mesela fiyatı falan da açıklandı. Bu fiyatları atıyorum işte otomatik şanzımanı, dört çeker V A G grubundan bir şeyler de alabilirsiniz. Okey, ama bu çok mekanik ve çok safkan. Hani pist odaklı, sanki bir yolda giden yarış otomobili kullanıyormuşsunuz hissi Type R'ı bence eşsiz kılıyor. Çok özel kılıyor. Saf sürüş istiyorsan abi kesinlikle burası doğru adres. Tempolu ve güzel bir tura başladık. En önde F K sekiz öncü aracımız. Arkadaşlar yeni nesilde boyutlar büyümüş, uzamış, genişlemiş ve alçalmış Type R. Bunun getirisi ne biliyor musunuz? Ağırlık merkezi daha aşağı düşmüş bu arada. Bunun getirisi otomobil daha stabil eskisine göre. Tabii ki bu kadar kısa bir sürüşte yani bunu anlayabilmek yani çok mümkün değil ama araba daha kesinlikle net ve stabil hissettiriyor. Biraz daha yani bu konuda iyi hissettiriyor. Tabii Type R'ın çok iyi çalışan bir de mekanik kilidi var. Muazzam duruyor bu arada. Vay vay, kilit yani otomobil limitlerine geldiğinizde kafasını içeri çekme konusunda kilit bana inanılmaz düzeyde yardımcı olabiliyor. Vay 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 vay. Abi burayı böyle nasıl dönüyorsun ya? Çıkış hızım iki yüz ve iki yüz de burayı çok az hateç dönebilir. Bayağı stabil döndü. Dahası vardı. iki yüz yirmi belki iki yüz otuzla çok rahat dönerdi arkadaşlar. Tabii Pilot Sport dört S'ler de hissediyorum tutunmaya acayip yardımcı oluyor Type R'ın. Otomobilin turbo sistemi bu arada elden geçirilmiş. Bu sayede maksimumuz biraz daha artmış. iki yüz yetmiş beş kilometre maksimumuza çıkıyor. Bak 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 kilide bak bak. <laughs> Yaşasın ya, yaşasın. Gerçek bir sürüş makinesi. iki bin yirmi üç yılında hala üreten bir markasın. Çok teşekkürler Honda. Böyle otomobiller günden güne bu otomobillerin nesli tükeniyor. Ama hangi marka üretirse üretsin ona çok saygı duyuyoruz. Abi sese bak, yapay ses de gelmiş anladığım kadarıyla biraz da. Ses daha bir tatlı olmuş. Otomobilin arkadaşlar lastikler falan ısınınca da stabilitesinin bir tık daha böyle iyileştiğini çok net şimdi hissetmeye başladım. Bak şu an kilitle dönüyorum bak. Arabanın limitlerine gelince kilidin ön tarafı böyle bastığını çok net hissedebiliyorum.
Ah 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 ah, ne güzel duruyorsun be. Dön oğlum, dön oğlum. Böyle uzun virajlarda mekanik kilitle otomobile viraj çıkışına acayip hızlar taşıyabiliyorsunuz. Bak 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 bak. <laughs> Abi çok iyi be. Viraj çıkışına acayip hızlar taşıyabiliyorsunuz. Bak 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 bak. <laughs> Abi çok iyi be. Abi arabanın stabilitesine bakar mısın ya? Gidiş, dönüş, tutunma. Çok başka bir boyut. Sesi de bitti bu arada. Eski şeyleri, Honda'ları çok, VTEC'leri falan anımsatıyor. Bu arada VTEC de zamanlaması da biraz daha iyileşmiş. Bütün bunların getirisi olarak otomobilin hem ilk hızlanması hem ara hızlanmalar biraz daha iyileşmiş arkadaşlar. beş nokta dört saniyede yüzü hızlanıyor bu arkadaş. Ve bunun yanı sıra ara hızlanmaları da gerçekten çok başarılı. Evet, bu kadar da soğutma turuna geçtik. Ee, bir etkinlik lansman olduğundan bu kadarcık turlayabildik ama bu kadarcığı bile gerçekten iyi bir fikir verebildi. Acayip tatlı ve keyifli bir hale gelmiş kendisi. Çok ama çok beğendim. Zaten kendisini her nesille seviyoruz. Bahsettiğim gibi her neslin arkadaşlar, tüm nesilleri pistte bir araya getirdiğimiz çok keyifli bir video var.
Ee, gerçekten çekimlerde işte yayınlandıktan sonra da acayip gurur duyduğum bir video. Ee, tüm Type-R camiasının bildiği bir videodur. Hala izlemediyseniz ona da mutlaka bakın derim. Manuel şanzımanlı olması değil. Yani tek özelliği değil, onun haricinde alt tarafta yürüyen de bambaşka bir dünya var. Ee, çamurluklar falan da bu arada şişkin. Dikkatli baktığınızda yani standart Civic'ten çok daha farklı bir mimari var alt tarafta. Ee, bir kere muazzam adaptif süspansiyonlar, çok net iletişim anlamında beceriksi artmış. Gerçekten iletişimi çok yüksek bir şasi ve direksiyon sistemi var. Ve bütün bunların ötesinde gerçekten çok iyi çalışan bir mekanik kilit var. Tüm bunlar bir araya geldiğinde aerodinamisinin de çok daha güçlendiğinin bu arada altında çiziyorlar. Aerodinami anlamında da eli çok güçlü bir gövde var bizlerle. Eski nesle göre zaten buradan baktığınız zaman bile fark ediyorsunuz. Ee, işte uzamış, genişlemiş, alçalmış. Bir kere otomobilin mühendislik anlamında artıları daha fazlalaşmış. İşte şu gelen kanat, arkadaki difüzör falan, bu gibi detaylar aerodinamik anlamda yüksek hızlı virajlarda da otomobil stabilitesine acayip bir katkı sağlamış arkadaşlar. Hazır buradayken bir de böyle bir konfor moduna da alayım. Evet, konfor modunda otomobil adaptif süspansiyonlarına büyük yük düşüyor. Büyük bir iş düşüyor. Ee, eski nesile göre bir tık daha eli güçlenmiş. Çünkü eski nesilde yirmi inçken jantlar arkadaşlar burada on dokuz inç olmuş. Jantların da bir tık daha küçülmesinden dolayı hem hafifliğe de bu artı getirmiş hem de konfor anlamında da elini biraz daha güçlendirmiş. Yani gündelik kullanıma biraz daha uygun hale gelmiş bir Type-R bizlerle bakıldığında eskisine nazaran biraz daha uysal bir görüntü de var tasarımda. Ee, ama bu tasarımı ben, yani bu yeni neslin tasarımını çok çok daha fazla beğendim ki F K sekizi de acayip beğeniyordum. Daha iyisini yapamazlar diyordum ama yaptılar vallahi, daha tatlı, böyle oturaklı, hani yola böyle adeta serilmiş bir samuray gibi kılıcını hazırda çıkmış bekliyor. Arka spoileri ee, bir otomobil hale gelmiş. Çok çok keyif aldım. Ee, benim bu videodan aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim e, bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı alt tarafa mutlaka bekliyorum. Bu gibi başka videolarda, lansmanlarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.